Hepiniz hoş geldiniz. Burada huzurlarınıza hem eski yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız, Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız, yürütmemiz ve Yüksek İstişare Kurulu'nun oluşturduğu e, komisyonlarla karşınızdayız. Doğrusu bir basın açıklamasından çok bir basın sohbetinin e, genel biliyorsunuz Amedspor'umuz on iki Kasım'da kongreye gidecek. Kongre öncesi aydınlatma, bilgilendirme anlamında bir e, sohbet toplantısı için buradayız. Tabii ki bugün aynı zamanda kentimizde önemli bir duruşma var. Basın emekçilerinin önemli bir kısmının orada olduğunu ve bunun da gerekli olduğunu biliyoruz. Buradan öncelikle Narin'in katlinde rol alanların bir an önce tespit edilerek cezalandırılmasının bizler için öncelikli ve önemli olduğunu da belirtmek istiyorum. Tabii ki bizler böyle günlerde bu tür sohbet toplantılarını, basın açıklamalarını çok yapmak istemiyoruz ama sonuçta hem kentimizin sürekli bir yoğun gündeminin olması ki sizler de yakından takip ediyorsunuz zaten, hem de kongre öncesi bilgilendirmenin önemli olduğunu, en azından bir süre varken aday olabilecek, yönetim kurulunun nasıl oluşacağı, bundan sonra nasıl bir rol izleneceğiyle ilgili kongreden en azından bir yeterli zaman süresi bırakacak kadar bir öncelikle yapmamızın da gerekli olduğuna inandığımız için bugün sizlerle böyle bir toplantıyı yaptık. Değerli arkadaşlar, Amedspor'umuzu biliyorsunuz. Amedspor'umuz bir dernek kulübüdür ve e, önemli bir dünya kulübüdür. E, kulübümüz bir yüksek istişare kurulu ve yönetim kuruluyla her zaman iç içe, birlikte çalışarak geçen yıl elde ettiği başarı bundan sonra da devam edecek şekilde aynı istişareyi, aynı birlikteliği taraftarıyla, halkıyla, dünyada yaşayan tüm Amedspor gönülleri, gönüllüleriyle birlikte yapmaya devam edecektir. Dün olduğu gibi bugün de yarın da devam edecektir. Buradan hiç kimsenin bir kuşkusu, kuşkusu olmasın. Onu öncelikle ifade edeyim. Tabii ki sporda her zaman başarılı olmak hemen hemen hiçbir kulübün yaratamadığı bir gelişmedir. Bizlerin de dönem dönem başarı yakaladığımız gibi dönem dönem gerek kulüp içerisinde gerekse de futbolculardan kaynaklanan performansla ilgili olabilir. Bazı e, sıkıntılar yaşanır ve bu da sonuca yansır.
Maalesef bugün istediğimiz e, noktada değil Amedspor. Biz de bunun farkındayız. E, ama şuna inanıyoruz ki yeni bir kan değişimi hem teknik direktör seviyesinde hem yeni yönetim kurulunun kısmi kan değişimiyle e, bu başarıyı yakalayarak devam ettireceğiz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Burada bu süreç kongre kararı, mevcut yönetimimiz kongre kararı aldıktan sonra Yüksek İstişare Kurulu Başkanlığımızı, başkanın başkanlığında yaptığımız ilk toplantıda ki basın olarak takip ettiniz. Orada iki tane Yüksek Kurulu üyeleri ve <coughs> e, Amedspor'a gönül vermiş insanlardan oluşan iki tane yapı oluşturduk. Bu yapıların temel amacı e, birinci yapı mevcut devam eden yönetimle birlikte gelecek kongreye kadar mevcut kulübün bütçesinden yönetim şekline kadar e, o süreci boş bırakmamak, devam ettirmek, mevcut yönetime katkı koymaktı. İsimlerini de okuyayım. O dört kişilik komisyonumuz Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız Burç Baysal, Metin Kılavuz, Nesi Aktepe ve Nedim Şimşek'ten oluşan komisyon mevcut yönetimimizin başkanlık divanıyla birlikte çalışarak süreci kongreye kadar götürüyor. Ben burada hem bunlara teşekkür ediyorum hem de doğrusu dün itibariyle e, mevcut yönetim ile gerek hesap konusunda gerek kongreye hazırlanacak olan bütçeleriyle ilgili e, son noktaya gelen, gelindiğini ifade etmek istiyorum ve buradan da mevcut yönetime teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Yani dönem dönem bazı yerlerde bütçeyle ilgili, harcamalarla ilgili, takımın borçlanması ile, borçlanmanın büyüklüğüyle ilgili gerçekten hem Amedspor sevdalısı olup hem de bunu böyle bir dezenformasyon yaratarak ortaya koymanın hiç kimseye faydası yok. E, Amedspor'u da etkilemeyecektir. Çünkü sonuçta hep ifade ettiğimiz Amedspor'un yanında duran çok önemli bir kent ve bölge var. Bunun da yapıları var. İşte bugün Yüksek İstişare Kurulumuz kentin bütün sivil toplum paydaşları ve eski kulüp başkanları dahil olmak üzere birçok insanı içinde barındıran güçlü bir yapıdır.
O yapılan arkadaşlarımızın kongreye devredecekleri ve gelecek yönetime devredecekleri hesaplar konusunda şeffaf, düzgün ve yönetilebilir bir hesap teslim ettikleri için ben buradan kendilerine teşekkür ediyorum. Gerçekten yani en, en iyi şekilde tutulması gereken evraklar, harcamalar, gelirler, giderler gayet düzgün bizlere teslim edildi. Bunu buradan net olarak ifade edeyim ve o konuda iddialı bir kulüp, iddialı bir transfer ve Amedspor yaratıldı. Tabii ki iddialı bir kulüp yaratacaksınız. Bunun maliyetinin düşük olma olasılığı yok. Güçlü bir bütçeyle yaratacaksınız. Ama arkadaşların çalışmaları aynı zamanda e, harcananın karşılığına koyacak gelirlerin de doğru bir şekilde ve sürdürülebilir bir şekilde oluştuğunu da buradan net olarak ifade edeyim. Bir kere bu Amedspor için, kentimiz için oldukça önemli. Ben bir kez daha kendilerine özellikle teşekkür ediyorum. Tabii orada kurduğumuz ikinci bir komisyon da vardı. Yüksek İstişare Kurulu içerisinde kurduğumuz. Bu komisyon da bizlerle, bizlerin oluşturduğu, ben onların da isimlerini sizlerle paylaşıyorum. Ee, Mehmet Kaya, Ercan Tayinlamak, Nesih Aktepe, Baro Başkanımız Nait Eren, eski Baro Başkanımız şu an e, duruşmada olduğu için gelemedi. E, Nurullah Edemen arkadaşımızın da bir taziyesi vardı Adana'da, o da gelemedi. Seher Hanım, Özlem Hanım, e, Eser ve Baran Bey ve Yusuf arkadaşımız da bu kongreye hazırlama sürecinde görev aldı. Şu an açıklamayı kongreye hazırlama komisyonu yapıyor. Biz o günden itibaren hem mevcut yönetimle devam etmesi gereken arkadaşlarla, devam etmek isteyen arkadaşlarla görüşmeler yaptık, görüşme yapmaya devam ediyoruz. Hem de aynı zamanda yeni yönetimde yer almak isteyen bize Yüksek İstişare Kurulu'na veya eski yönetici arkadaşlarımıza başvurup e, yeni yönetimde görev almak isteyenlerin hemen hemen hepsinin talebini aldık. Buradan şunu keyifle ifade edebilirim ki sizlere, Amedspor öyle bir noktaya geldi ki bugün itibariyle yüzü aşkın arkadaşımız yönetim kurulunda görev almak için tarafımıza başvurdu. Bugün sizden iki saat önce bu komisyon, değerlendirme komisyonu toplantı yaparak, yani insan isimlerin toplandığı ilk toplantıyı yaparak bu e, kişilerle, aday olmak isteyenlerle bir süreç başlattı. Ve bu süreci de kongreden bir gün öncesine kadar tüketerek yeni yönetimin oluşması ve biliyorsunuz aynı zamanda yeni bir Yüksek İstişare Kurulu'nun oluşmasıyla ilgili çalışmayı başlattı. Doğrusu bu çok iyi bir şey. Hem eski yönetimin doğru bir şekilde sürdürülebilir bir bütçe ve yönetimin içinde en az on beş arkadaşımızın da devam etme talebi bizleri çok sevindirdi. Ve bizim de tam da Amedspor'un ruhu dediğimiz, Amedspor'un kapsayıcılığı dediğimiz tam da bu. Yani biz burada diğer kulüpler gibi yeni bir yönetim gelip eski bir yönetime karşı yeni bir yönetim oluşmuş modeli bizde bugüne kadar olmadı. İnşallah bundan sonra da hiçbir zaman olmayacak. Burada tamamen özel nedenler, yeni kan değişimi, yeni bir yöntem, bunların hepsinin bazı yeniliklerin kulüplerde gerekli olduğu dönemler vardır. Bunların tespitini biz burada yöneticilerimiz ve yüksek istişareyle birlikte yaparız ve birlikte değerlendiririz. Bugün bu değerlendirmeler sonucunda gelinen nokta tam da bu nokta. Hem bir önceki dönemin yönetim kurulu üyelerinden hem de yeni başvurularla birlikte yüzü aşan arkadaşlarımızla oturup yeni bir yönetimi birlikte oluşturacağız. Ve inşallah bu yönetim yeni bir teknik hocayla da biliyorsunuz bu hafta içerisinde sözleşmesini yaptı arkadaşlarımız. Teşekkür ediyoruz. Orada da büyük emekler, büyük çabalar var, iyi araştırmalar var. Kentte takımın dokusuna uyacak, takımın bu kadrosunu başarıya ulaştıracak nitelikte hoca arayışımız sonuçta Servet Hoca'yla ortak karar verilerek e, sonuçlandırıldı. Bu da kulübümüz için oldukça önemliydi. Kendisi de idmanlara başladı, takımı çalıştırmaya başladı. E, mevcut hem bir önceki dönemin yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız hem de bizim biraz evvel ifade ettiğimiz kulübün çalışmasına ortak olan arkadaşlarımızla birlikte hocamıza da destek verilerek süreci başlattık. Evet, sosyal medyada görüyoruz.
Taraftarlarımıza da teşekkür ediyoruz. Taraftar derneklerimize teşekkür ediyoruz. Sahiplenme boyutunda ve özellikle önümüzdeki maçla ilgili maça gelme konusunda bu maçtan alacağımız galibiyetle birlikte yaratacağımız hava, havaya verdikleri destekler için teşekkür ediyoruz. Sahiplenilmiş bir Amedspor var. Yönetimiyle, bir önceki dönemin yönetimiyle, yüksek istişaresiyle, taraftarıyla, taraftar dernekleriyle sahiplenilmiş bir hava yarattık bu kentte. Bunu devam ettireceğiz inşallah ve bu hafta alacağımız galibiyet ile inanıyorum ki Amed olması gereken yönet, yönet, bir önceki yönetimimizin hedefe koyduğu, o çerçevede transfer yaptığı şampiyonluk hedefini inşallah en kısa sürede yeniden yakalamayla ilgili bir sürecin içerisine gireceğiz. Ben buradan buna çaba gösteren bir önceki yönetim kurulunun başkan, yönetim kurulu ki as başkanımız da içimizde, Yusuf arkadaşımız da içimizde, Yüksek İstişare Kurulumuza hepsine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten büyük sağduyulu, hiç kimse egosunu öne çıkarmadan temel bakışları Amedspor'un başarısına endeksle, endekslenip çalışmada herkes bir nefer gibi çalışarak bu sürecin oluşmasına katkı sundu. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ve bu haftaki galibiyetimizle de inşallah Amedspor istenilen yere hızlı bir şekilde varacaktır. Ben sözlerimi burada tamamlamak istiyorum. Ee, sizlere de teşekkür ediyoruz. Tabii ki sorusu olan varsa bana olabilir. Burada bir önceki dönemin as başkanımız var. Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız var. Kendilerine de soru sorabilirsiniz. Sizlere de gerçekten Diyarbakır'da böyle bir önemli günde evet bir şekilde buraya katkı sağladığınız için teşekkür ediyoruz.
Cumartesi maçı için basın aracılığıyla bir davet.